Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Ee, bugün biraz dışarıda vakit geçireceğiz Arda'yla. Ee, dışarıda e, bazı işlerimiz var. Arda'ya forma falan bakacağız. Bu şekilde bir vlog sizi bekliyor. Hadi izlemeye devam edelim bakalım neler neler var.
Kaç günlük temizlikten sonra bugün biraz hava aldık. Evet, Arda yemeğini yedi. Şimdi çıktık. Eve doğru gidiyoruz ama otobüse binmemiz lazım.
Ben bugün ama
Oradan da okul forması almaya gideceğiz.
gördünüz mü? Evet, orada işte bana yaklaşmayı öğretti.
Evet.
Artık bir şey yok.
Malzemeler alınmaya başlıyor. Daha çantası falan var. Ama şimdi şeyi alacağız. Nedir o ya? Ee, okul formasını alalım bir. A dört kağıdı aldım iki parça. Okul formasını aldıktan sonra daha diğer eksikler var. Ön sonrası çanta tabii ki. Bakalım.
Otobüsü bekle, bekle, bekle. Otobüs gelmedi. O yüzden biz de dolmuşa bindik.
Evet, ben işi hem de.
Yeşil dolmuşa bindik. Şimdi dolmuşun hareket etmesini bekliyoruz. Oradan forma alalım. Akşam oldu bugün de. Daha evde yemek yok, aş yok.
Ben de ama iki saatte bir sıcak hava çok sıcak oldu. Sonra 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 baktım. Bir anda baktım.
Hı.
Yani şu anda bir tane tren var, ona da kalmış böyle öyle gidiyor.
Evet. Yoruldun mu?
Evet, iki saatte oturuyor.
Vallahi ben de yoruldum ve çok sıcak. Acayip nem var. Eve gidelim bir an önce, formasını da alalım. Hadi, hadi. Biz eve geldik fakat o kadar çok yoruldum ki gözlerimin feri gitmiş ya gerçekten. Ee, başım ağrıdı, migrenim var. Başım ağrıyor birazcık. Şimdi neler aldık onları göstereyim. Arda'ya formalarını aldık. Onları göstermem gerekiyor size. Evet, şöyle iki paket A dört kağıdı aldık. İsterler ve lazım olur mutlaka Arda Bey'e. Şöyle iki paket A dört kağıdı aldık. İki adet pantolon aldım. Biliyorsunuz ki pantolonlar yani okul kıyafeti şey oluyor. Şöyle eşofmanlı bir pantolon. Güzel yani, hoşuma gitti. Şöyle. Şöyle iki adet pantolon aldık. Sonra tabii ki bitmiyor. Şöyle iki tane tişört.
Şöyle iki tişört. Şöyle iki tane de uzun kollu. Şöyle. Bunları almış oldum. Kendime şundan aldım. Asayım diye şu tezgahın üstünde durmasın şu. İşte deterjandı vesaireydi. Gelirken BİM'den de iki tane şundan aldım. Çerez aldım da çerezi boşaltacağım içine. Şöyle Antep fıstığı aldım. Şöyle fındık aldım. Şöyle fıstık aldım. Badem aldım. Ve kaju aldım. Fakat o kadar pahalı ki anlatamam. Şu iki beş parça şeye ne kadar verdim tahmin bile edemezsiniz. O yüzden hiç sormayın. Aldıklarım bu kadar. Şimdi ben biraz bir tane ağrı kesicimi içip biraz dinlenmek istiyorum. Tekrardan merhaba. Bugün ikinci günümüz. Ben şimdi hazırlandım. Kuzenimle biraz dolaşmaya gideceğiz ve bu kareleri sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Haydi gidelim. Evet, biz şimdi kuzenimle buluştuk. Ben, Arda ve kuzenim gidiyoruz. Arda Bey de burada. Şimdi gideceğiz. Ee, gideceğim yeri söyledim mi başta bilmiyorum ama gittiğimde tekrardan göreceksiniz. Daha önce gitmiştim oraya. Tekrardan gidiyorum. Bakalım o zaman kıştı, şu anda yaz. Hala yürümeye devam ediyoruz. Şöyle yol kenarından gidiyoruz yavaş yavaş. Efendim? Hmm, evet bakın burada da park var. Arda da yorulduğu için bayağı bir sinirli. Ama az kaldı diye düşünüyorum. Çok bir şey kalmadı. Arabalar geçiyor. Yoldayım. Tren gidiyor. Gördüğünüz gibi tramvay. Devam ki. Çok terledik. Gidiyor şu anda. Biz de birazdan ona bineceğiz.
Şey çeksen ya. Ben çekerim. Bak sen.
Geldik şimdi teleferikle çıktık gördüğünüz gibi. Şimdi e, manzarayı görmek ister misiniz? Şöyle bir Haliç manzaramız var. Şu an tam gösteremiyorum ama tekrardan göstereceğim. Şöyle küçük küçük e, dükkanlar var burada. Şöyle esnaflar gerçekten çok iyi. Arda, mutlu musun?
Böyle bir manzaramız var. Nasıl, beğendiniz mi? Ne yapıyorsun Manda?
Bakın niye bu çiçeği versin? Böyle geliyor ya, ben de böyle yapıyorum.
Manzaramız şu. Çayımız, simitimiz. Oo, mis gibi.
Ne ne?
Şimdi e, çay simitimizi yapmıştık. Nescafe söyledik. Nescafe içiyoruz. Öyle biraz manzaraya bakıyoruz. Kafa dağıtıyoruz. Kafamız yumuşuyor. Kendimize geliyoruz.
Anne hadi kalkalım.
Arda Bey de tutturmuş kalkalım diye ama kalkmayacağımızı düşünemeyerekten sürekli kalkalım, kalkalım, kalkalım. Ama ben oturuyorum.
Tamam.
Daha yeni geldik.
Bir dakika çay, çay, kahve, kahve olmaz.
<laughs> İki saattir çay çay kahve kahve olmaz diyor.
Bak manzaraya çekti. Bak manzaraya çekti.
Manzara bak burada da var işte.
Ha bu ise
Sevmiyorum. Bak manzara.
ama bu kadar güzel değil.
Güzel.
Çok değil.
Ben çok beğendim.
Ben beğenmedim.
Bu arada herkes oturmak için şu manzaranın tam dibini seçmeye çalışıyor. Biz bile çok bekledik. Kuzenim hatta bekledi bazılarının kalkmasını ve denk geldik. Hemen kaptık yeri. Çıkma oğlum, düşersin öyle. Şansımıza yani. Bir saatlik beklediğimiz sıraya değdi. Pamuk şeker aldık hepimiz. Şimdi gidiyoruz. Bakın.
Nereye gidiyor?
Ama böyle yerlerde de çok fırsatçılar var. En ucuz şeyleri çok pahalıya satıyorlar. Gerçekten sinir oluyorum. O yüzden almak, almak istesem de almak istemiyorum ama Arda'nın sayesinde aldık. Küçüklüğümün pamuk şekeri.
Bana ver, ben yiyeceğim.
Hmm.
Ha.
Ne yiyorsun sen?
Pamuk şeker.
Beğendin mi?
Hı?
Güzel mi?
Şurası var ya, şurası düşüyor direkt.
Evet, düşüyor direkt, sağlam tut, tamam mı onu?
Aha, diye düşüyor ya, direkt alttan tutuyor.
Aferin, akıllı oğlum benim. Nasıl geçti gününüz sence?
Gayet güzeldi.
Sıra beklemek dışında evet gayet güzeldi.
Evet, evet güzel bir e, oksijen aldık.
Evet, değişiklik oldu.
Güzel bir sohbet ettik. Şimdi yavaş yavaş geze geze gidiyoruz. Arda Bey de çok mutlu oldu bu arada.
Bir gün bir de gece gelelim bence, değil mi?
Aynen, aynen. Bir kuş bakışı yapalım.
Evet, güzel olur.
Evet, keyifli gündü.
Biz şimdi çıktık, gidiyoruz eve. Yorulduk artık.
Biz şimdi çıktık gidiyoruz. Şöyle ee, güzel dükkanlar var burada.
Yine zaman mayalar.
Aslında çok da pahalı değiller, normaller yani. Evet, vlogumun burada sonuna geldik. İki günlük bir vlog çekimi yaptım ama gerçekten e, tatlı ve güzel bir yorgunluktu. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
Anne yine zaman mayalar.
Kendinize çok iyi bakın.
Anneciğim, anne baksana.
Hoşça kalın.
Anne bak.